ThetaHealing, sıra dışı bir enerji yaklaşımına giriş. Vianna Stibal, ThetaHealing tekniğinin kurucusu. Uyarı: Bu kitabın yazarı doğrudan veya dolaylı olarak tıbbi tavsiye vermez. Bir doktorun tavsiyesi olmadan fiziksel veya tıbbi sorunlar için tekniğin kullanımı bir tedavi şekli olarak önerilmez. Yazarın amacı sadece duygusal ve manevi esenlik arayışınızda size yardımcı olmak için genel doğa bilgisi sunmaktır. Anayasal hakkınız olarak bu kitaptaki bilgileri kendiniz için kullanmanız halinde yazar ve yayımcı eylemleriniz konusunda sorumluluk kabul etmez. Teşekkürler. Yıllar boyunca ThetaHealing sınıflarında bağlılıkla yazım işlemini üstlenen Sky A. Hern'e özel teşekkürlerimi sunarım. Tanrıma, var olan her şeyi yaratana. Bu kitapta yer alan bilgiler ilahi yol göstericilikle elde edilmiştir. Bana dua etmeyi ve Tanrı'nın dualarımızı her zaman duyduğuna ve cevapladığına inanmayı öğreten anneme. Bu kitabı derleyen ve ben bu teknikleri öğrenmek için dünyayı gezerken bana yardımcı olan eşime, ona kelimelerle ifade edemeyeceğim kadar çok minnettarım. Bana ilham veren, arkadaşlarım olan sezgileri güçlü çocuklarıma, hayatıma neşe ve iyilik getiren biricik torunlarıma, tüm ThetaHealing eğitmenlerine, uygulayıcılarına ve onu hayata geçiren dünyadaki tüm harika insanlara. Bu şahane insanlar benim için birer neşe kaynağı. Bu önemli teknik ve kavramları dünyaya sunarken bana yolculuklarımda ilham kaynağı oldular. Ve henüz tanışmadığım insanlara yollarınız sizi en bereketli iyiliğe ve en büyük huzurun olduğu yere götürsün. Vianna Stibal. Kelimelerin ve düşüncelerin gücü. Theta Healing'de biz var olan her şeyin yaratıcısı ile çalışmaya çalışırız. Bilinçaltı zihnini ve bilinçli zihni keşfederiz. Zihnimizin bu bölümlerinin her biri kendilerine göre inanılmaz derecede güçlüdür. Bilinçaltıyla çalışırken hatırlamanız gereken şeylerden biri bilinçaltının anlayacağı kelimeleri kullanmanız gerektiğidir.
Bilinçaltının anlamadığı kavramlardan biri çalışmak sözcüğüdür. Hiçbir şey yapmaya çalışmazsınız. Elinize kalem almaya çalışmazsınız. Bu olamaz. Ya yaparsınız ya da yapmazsınız. Aslında bir arkadaşınıza orada olmaya çalışacağım diyorsanız orada olmayacağınızı söylüyorsunuzdur. Çocuklarıma odanızı toplayın dediğimde eğer bana çalışacağım diyorlarsa bunun asla olmayacağını biliyorum. Bilinçaltı çalışmak kelimesini anlamadığından söz konusu olan o şeyin yapılması gerekmediğini varsayar. Dolayısıyla siz bu telkinleri ve teknikleri yapmaya çalışmayacaksınız. Bunları deneyimleyeceksiniz. Çalışmak kelimesinden tamamen kaçının. Bunun yerine bu tekniği kullanacağım, bunu yapacağım deyin. Bu tekniklere yapmak tavrıyla yaklaşın. ThetaHealing uygulayıcısı olarak söylenen kelime ve oluşan düşünce gücüyle yaratım yapma becerisini geliştireceksiniz. Söze dökülmüş kelimenin ve düşünce kalıplarının fiziksel değişiklik yaratacak güce sahip olduğu inancı, insanların sezgiselliği kadar eskidir. Söylediğimiz şeyler ve özellikle düşünce yapımız Theta Healing'in kullanımıyla artar. Bunun nedeni Theta'dayken sadece kendi ilahiliğimize değil, aynı zamanda doğrudan ilahi olana, var olan her şeyin yaratıcısına bağlanırız. Bu nedenle gelişigüzel düşüncelerimizin ve sözlerimizin sürekli olarak farkında olmanız önemlidir. Olumsuz düşünce kalıplarına ve söylenen kelimelere bazı örnekler şunlardır. Kilo kaybetmem lazım. Eğer kaybederseniz her zaman onu arıyor olacaksınız. Buna maddi gücüm yetmez. Ya hiçbir şeye maddi gücünüz yetmeyecek ya da bereketiniz olmayacaktır maddi gücünüz yetmeyeceğinize göre. Para her kötülüğün anasıdır. Eğer para kötüyse o zaman siz paradan ve para kazanma fırsatlarından her zaman uzak duracaksınız. Kelimeler ister yüksek sesle dillendirilsin, ister akıldan geçsin. Günlük hayatımızda inanılmaz bir etkiye sahiptir. Eğer bir durum yeteri kadar ifade edilirse gerçek olur. Eğer düşünceler teta durumundaki kadar derinse anında yaratımlar mümkündür. Bizi var olan her şeyin yaratıcısına bağlayan saf ve meditatif teta durumundaysak bu özellikle böyledir. İlginç bir şekilde bilim artık kendi karanlık çağlarının imparatorluğundan çıkıyor ve düşünce gücünün olasılıklarını keşfediyor. Kendi değer yargılarımızda yer alan tüm düşünce kalıplarını ve kelimeleri düşünün.
Bunlar benliğinizin seviyelerinde sizin için ne anlama geliyorlar? Belki bilmeden ilerlemenizi engelliyorlardır. ThetaHealing ile sezgisel güçlerinizi geliştirdikten sonra kelimeler, düşünce kalıpları ve inanç sistemlerinin yaşamınızda, hayatınızda olumlu veya olumsuz yönde değişim yapma güçleri artacaktır. Hücresel iletişim. Düşünce gücüyle ilgili iyi bir örnek, bitkilerle yapılan bir araştırmada ortaya çıkmıştır. Bir süre önce Clive Baxter adındaki zeki bir araştırmacı, Dracaena bitkisinin tepki kabiliyetini ölçmek için onu yalan makinesinin galvanik deri tepkisi kısmına bağlamaya karar verdi. Bitkiden insan benzeri bir okuma aldığı zaman şaşırdı. Daha sonra gözlemleme aşamasında tabloyu incelediğinde ise şunu fark etti. Söz konusu bitki, araştırmacının onu yakıp yok etme niyetine çılgınca tepki veriyordu. Üstelik tam da araştırmacının aklından bu düşünce geçtiği sırada. Baxter, yoğurt bakterisinin, yosunun, mayanın ve besinlerin tepki kabiliyetini keşfettikten sonra insan tükürüğündeki lökositleri ayırdı ve milyonlarca lökositi deney tüpüne koydu. Tüpü elektrotlar vasıtasıyla bir YYG'ye bağladı. Tükürük örneği alınan kişi 30 kilometreden daha uzaktaydı ancak hücreler bu kişinin stres ve uyarılmasına tam olarak aynı zamanda tepki veriyordu. Eğer cep telefonları aracılığıyla iletişim kurmamıza izin veren mikrodalgaları havadan yollayabiliyorsak, bu beynimizin de benzer bir şekilde çalışabileceğini gösterir. Bu nedenle aklımızdaki tüm düşünce kalıpları konusunda dikkatli olmalıyız. Hayat deneyimimiz düşüncelerimiz kadar olumlu veya olumsuz olabilir çünkü düşüncelerin gerçek bir özü vardır. Derin bir teta durumundayken düşünce ve kelimelerimiz daha çok güçlü hale gelir. Birisi size gelip kendini iyi hissediyor musun? Pek de iyi görünmüyorsun dediği zaman bundan etkilenip etkilenmemek tamamen size bağlıdır. Özgür iradeniz ile bu imali kabul etmeyi veya reddetmeyi kendiniz başarabilirsiniz. Kendiniz seçersiniz. Kabul ederseniz hastayı ya da söz konusu ifadenin içeriğine göre yorgun, üzgün, mutlu, enerjik vesaire gibi olursunuz.
Aynı şekilde size yöneltilen düşünce kalıplarına ve onları nasıl karşıladığınıza da çok dikkat edin. Sezgileriniz derinleştikçe onların farkına varacaksınız. Kelime ve düşünce kalıpları teta durumundayken büyür. Bilinci teta durumuna getirerek anında herhangi bir şeyi yaratabilir ve gerçekliği değiştirebilirsiniz. Beyin dalgaları. Teta durumundaki hali, teta durumunu anlamak için öncelikle beyin dalgalarını anlamalısınız. 5 farklı frekansta beyin dalgası vardır. Beta, alfa, teta, delta ve gamma. Beyin sürekli olarak tüm frekanslarda dalgalar üretiyor. Bu dalgalar sürekli olarak hareket halindedir. Söylediğiniz ve yaptığınız her şey beyin dalgalarınız tarafından düzenlenir ve belirli bir durumda tek bir frekans hakim olur. Beta. Düşünürken, konuşurken ve iletişim kurarken zihniniz her zaman beta'dadır. Şu anda da beta'da olacaktır. Beta dalgaları saniyede 14 ila 28 Hz frekansına sahiptir. Beta aktif ve tetikte olduğunuz durumdur. Alfa. Alfa, beta ile teta arasında köprüdür. Alfa durumunda beyin dalgalarınız saniyede 7 ve 14 Hz frekansıyla hareket eder. Alfa frekansı çok rahatlamış, aklın meditatif durumuna benzetilir. Alfa dalgaları hayal kurmayı ve dalıp gitmeyi yönetir. Rahat ve bağımsız farkındalığa işaret eder. Bu frekansta iyi işlev göstermeyen insanlar hafıza sorunları yaşar. Örneğin belli bir rüya veya meditasyonun çok güçlü olduğunun farkındaysanız fakat ayrıntılarını hatırlamıyorsanız yeterli alfa frekansı oluşturulmamış demektir. O durumda bilinçli akılla bilinçaltınız arasında bir köprüye sahip olmadığınız anlamına gelir. Alfa durumunu daha iyi anlayabilmek için gözlerinizi kapatın ve gün batımını hayal edin. Zihninizde okyanusun üzerinden güneşin battığını ve kıyının yakınlarında martıların uçtuğunu görün. Bu alfa durumuna girişin başlangıcıdır. Elektroensefalografta Reiki şifacılığını test ettiğimizde onların alfa beyin dalgalarını kullandıklarını gördük. Reiki'de uygulayıcı kaynağı kendi bedenine getirir. Ardından şifa için enerji eller aracılığıyla hareket ettirilir. Kaynak enerjinin bedene ve ellere geldiği sırada şifacının beyninin alfa durumunda olduğunu gösterdi. Alfa, acıyı alıp götürmesiyle bilinir ve şifalarda faydalıdır.
Theta. Theta çok derin bir rahatlama durumudur. Bu durum hipnozda ve rüya görmede kullanılır. Bu durum derken beyin dalgaları saniyede 4 ila 7 Hz'e kadar yavaşlar. Aslında bilgeler bu duruma ulaşmak için saatlerce meditasyon yaparlar ve ancak ona ulaştıklarında tam bir sakinliğe erişebilirler. Theta beyin dalgaları bilinçaltı olarak düşünülebilir. Bu dalgalar zihnimizde bilinçle bilinçsizlik arasındaki katmanı idare ederler. Anıları ve hisleri tutarlar. Ayrıca tavırlarımızı, inançlarımızı ve davranışlarımızı idare ederler. Her zaman yaratıcı, ilham verici ve yüksek spiritüel hislerle tanımlanmıştır. Theta durumunun bize bilinçli zihnimizin altındaki bir seviyede davranmaya izin verdiğine inanılır. Bu rüya durumunun ilk aşamasıdır. Bir dağın tepesinde durup ortam tarafından tamamen kabul edildiğimizi hissettiğimizde bu durumdayızdır. O idrak anında Tanrı'nın tamamen gerçek olduğunu kesin bir şekilde bilmeyi deneyimleriz. O an Tanrı'nın var olduğunu biliriz. Theta durumuna erişip Yaradan'a danıştığımızda bir insanı anında iyileştirmek için var olan her şeyin yaratıcısına bağlanırız. Theta Healing'de kendinizi taç çakradan çıkıp yukarı giderken hayal ettiğinizde beyniniz elektroensefalografta hala alfa durumunda olacaktır. Ancak bilinç yukarı çıkıp Tanrı'ya danışacağı odaklı düşüncesiyle taç çakradan gönderildiğinde beynin otomatik olarak saf teta durumuna geçtiği görülmüştür. Eskiler yukarı çık ve Tanrı'yı ara derken neyi kastetmişlerdir? Bilincinizi başınızın üstündeki taç çakranızdan gönderip yukarı çıktığınızı ve Tanrı'ya sorduğunuzu hayal ettiğinizde beyin dalgalarınız anında teta'ya geçer. Bunu okumalarımda ne yaptığım sorulduğunda anladım. O kişinin karşısına oturup onun elini tutuyor ve Tanrı'ya bu insanın ihtiyacı olan okumayı bana bağışlaması için dua ederek kendi alanımdan yükseliyordum ve gerekli bilgi bana veriliyordu. O sırada teta durumunda oluyordum.